Çocukluğumuz hep bu Çeşme Yarımadası'nda geçti. Burada gezerken hep arabada arka koltuktan enginar tarlalarına bakardık. Bazen mor şeyler gördük. Belki de ilk gördüğümüz çiçekler o enginar çiçeğiydi. Ve bu da bize çok enteresan geliyordu. Yani hem çiçeğinin olması hem bir sürü farklı yemekte kullanılması çocukken bizi çok hayrete düşürüyordu.
Bizim burada ilk olarak bir Kamil amca vardı, Allah rahmet eylesin. O kendi bahçesinde bunu ekti. Ufak bir bahçe ama yani 150 kilometre kalan bir bahçe. Oradan bu yavaş yavaş çoğala çoğala bu hallere geldi.
Urla, Ildır, Çeşme Yarımadası gerek suyu gerek toprağı enginara muhteşem bir lezzet katıyor. Yani dünyanın her yerinde enginar var ama buradaki enginarı inanın lezzetini hiçbir yerde bulamıyorsunuz.
Bizim buradaki enginarın özelliği bizim buna vermiş olduğumuz sulama suyunun mineralli olması ve denizden gelen iyot.
Biz çoğu yemeğimizde mevsiminde enginar kullanmaya dikkat ediyoruz. İşte gerek çanağı olsun, gerek işte bebek enginarı olsun, ızgarası, işte püresi, farklı farklı şeylerde, farklı farklı bu bölgeden çıkan işte denizdeki balığa eşleştiriyoruz, kuzumuza eşleştiriyoruz. İşte sadece kendini yapıyoruz. Ve enginar bir Egeli'nin nasıl zeytin zeytinyağı var, enginar da bu bölge insanının olmazsa olmazı.